yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört Pazar, Serkan Fıçıcı, Akşam Gazetesi. C H P-İYİ Parti savaşı mı? Mahkemeye çıkmak durumunda kalmasaydı kimse merak edip ne yapıyor acaba diye sormazdı. C H P'deki güç dengeleri açısından bir şeye karşılık geldiği söyleniyor ama neye karşılık geldiğini henüz görebilmiş değiliz. Yine de hafife almamak lazım. O bir şampiyon. Seçim kaybetme rekortmeni. Duruşmada çok şey söylemiş, hepsi haberlere yansıdı. Gören gördü, duyan duydu. Sosyal medyadaki tartışmalara bakılırsa özellikle Meral Akşener'e yönelik sözleri dikkat çekmiş. Kılıçdaroğlu, Meral Akşener'i hedef alırken hatalarım, pişmanlıklarım ve üzüntülerim yok mu? Tabii ki var. Sayın Yargıç, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde vasiyet olarak Kılıçdaroğlu'nu aileme emanet ediyorum diyen milliyetçi ve vatansever diye bildiklerimiz işbirlikçi çıktı. Onlara inandığım hata ettim. Evet hatalıyım, bu kadar kötü olabileceklerini tahmin edemedim diyor. Ağır, sert. Kılıçdaroğlu Akşener'i vatanseverlik ve milliyetçilik üzerinden vuruyor. Ayrıca işbirlikçi suçlamasıyla birilerine işaret ediyor. Öyle ya, Akşener işbirlikçi ise kimlerle işbirliği yaptı? Hatırladığımız kadarıyla o günlerde Akşener hep İmamoğlu ve Yavaş'la birlikteydi. Kurduğu her cümlede bu iki isim vardı. Eğer Kılıçdaroğlu bu suçlamasıyla İmamoğlu ve Yavaş'ı kastetmiyorsa adres göstermeli. Bir de Kılıçdaroğlu'nun suçlamaları o dönemde Akşener'e tam destek vermiş tüm İYİ Partilileri de kapsıyor olmalı. Bu kadar kötü olabileceklerini tahmin edemedim derken İYİ Partililerden söz ettiğini düşünmek durumundayız. Şimdi burada vatanseverlikleri ve milliyetçilikleri sorgulanan, kötü oldukları ileri sürülen İYİ Partililere cevap hakkı doğduğuna göre yeni bir kavganın fitili ateşlenir mi? C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in mahkemede Kılıçdaroğlu'nun tam arkasına oturduğu sırada çekilmiş fotoğrafı sıkıntı pozuydu. Özel'in keyifsizliği yüz hatlarına yansıyordu. Şimdi bu mecburi katlanma haline bir de İYİ Parti ile C H P arasında çıkabilecek kurumsal savaş ihtimalini ekleyin. Tatsız. Şimdi üç vakte kadar Özgür Özel ve İYİ Parti Genel Başkanı Dervişoğlu arasında, mesele Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında olduğu için bizi ilgilendirmez, yatalım kulağımızın üzerine bakalım işimize gücümüze mutabakatı sağlanabilecek mi, bunu gözleyelim.